Evet, migren için bana çok fazla soru geliyor. Transdermaller migreni nasıl iyileştirmeye yardımcı oluyor diye sorular geliyor. Nasıl oluyor arkadaşlar? 2 tane en az transdermal bant kullandırıyoruz. Migren çapraz damar daralmasıdır. Geniş olması gereken damarlar dar, dar olması gereken damarların genişlemesinden kaynaklı olarak kan basıncının zorlanmasıyla oluşan şu bölgede ağrıdır. Bunu tıbbi olarak baktırdığınız zaman tıbbi bir tedavisi yok, baskılayıcı tedavisi var. Yani ilaç tedavisi var. Ömür boyu ağrı kesici ilaçlara mahkumsunuz. Transdermaller nasıl bunu iyileştirmeye yardımcı oluyor? Arkadaşlar sadece ensenize, şu kısmı ve kulak arkanıza, isterseniz de ense köküne 2 tane transdermal bant yapıştırıyorsunuz. Birini 3 gün, birini de 2 gün boyunca değiştiriyorsunuz. 2 gün ve 3 gün arayla değiştiriyorsunuz. Ve zaten transdermaller oradaki damarların çapraz damar daralması ve genişlemesine, iyileşmesine yardımcı oluyor. Kullandığınız andan itibaren ise ağrılarınızın hafiflemesi, zamanla geçmesini destekliyor. Ben kendim de migren tedavisinde kullandım. 11 aydır, hatta 13 ay oluyor. 13 aydır kesinlikle hiçbir şekilde ağrı kesici kullanmadım ve ağrılarım olmadı. Yani migren atağı da geçirmedim. Hem konforlu bir iyileşme süreci sağlıyor, iyileşmeye yardımcı bir süreç sağlıyor. Hem de arkadaşlar zaten ürünler gıda sertifikalı olduğu için, uluslararası gıda sertifikalı olduğu için ilaçla etkileşimi olmuyor ve ayrıca da yan etkisi yok. Hem kullanım kolaylığı hem de vücuda zarar vermediği için güvenle kullanabilirsiniz. Hoşça kalın.